Ne arıyorsun Elif?
Fotoğraf albümleri nerede baba?
Ne yapacaksın onları?
Dijital ortama aktarıp kolaj yapacağım.
Sakın orijinalleri kesip biçeyim deme.
Tamam, merak etme. Baba, üst çekmece neden kilitli? Ne saklıyorsun orada?
Bırak da azıcık mahremiyetim olsun küçük hanım.
Birbirimizden gizlimiz saklımız olmayacaktı hani? Bana gelince o kural uygulanıyor. Sana gelince yok.
Babaların ayrıcalığı olur biraz küçük hanım.
İyi bakalım, öyle olsun.
Dekoltesini bol tut Elmas. Tarlatan da böyle kocaman olsun.
Elmas Hanım bu işi mi yapıyor hala? O abartılı janjanlı elbiseleri diken kadın çoktan emekli olmuştur diye düşünmüştüm.
Sen hatırlıyor musun onu?
Tabii. Benim için de giysi diktirmişti birkaç kere ona anne. Balo kıyafetim hariç.
Kadın astrolist gibi çıkaracak beni kendi düğünümde. Evlenmem daha iyi.
Bak ne diyeceğim Perihan. Bir modacı tanıyorum. Paris'ten tanışıyoruz. 6 ay önce geldi, showroom açtı burada. Çok şık gelinlik tasarımları var. İstersen ondan randevu alabilirim hemen sana.
Sahi mi? Çok iyi olur valla. Ama annem olay çıkarır.
Renknaz Hanım ne kadar çok korkutmuş hepinizi. Ondan habersiz nefes bile alamıyorsunuz anlaşılan.
Bilmez misin? Ya sözü dinlenecek ya da sonuçlarına katlanılacak.
Şemsi ile nişanlanmana çok sevindim. Biraz havai ama iyi çocuktu hatırladığım kadarıyla. En azından hiçbir kötülüğünü görmedim.
İdeal koca. Annem öyle söylüyor.
Renknaz Hanım ideal kocayı da gözünden tanır. Bilmez miyim?
17 yıl önce burada ebelik yapıyormuş. Soyadını bilmiyorum ama Gülsüm teyze derlermiş.
Biz o zamanlar burada oturmuyorduk. Muhtara bir sorun, o bilir. Biraz ileride solda muhtarlık.
Teşekkür ederim.
Annen sana benim hamile olduğumu söyledi mi hiç Perihan?
Öyle bir şey duydum ama bebek yaşamamış galiba. Çok üzgünüm Canan ablam.
Sağ ol.
Selam Elif, ne haber? Ben mi? Bir arkadaşımla oturuyoruz.
Beni aldatıyorsun yani. Gelinlikçide biraz ilgisiz davrandık diye. Sorarım bunun hesabını. Boşsan buluşalım diyecektim ama iyi madem.
Elif çok kavgalarına şahit olmuş annesiyle babasının.
Zavallı kız. Bilseydim hiç çıkmazdım karşısına.
Nereden bileceksin ki? Şimdi de sen ve Selim abi yeniden barışacaksınız diye korkuyor açıkçası.
Korkmasın. Bu artık imkansız.
Bir dahaki buluşmamıza Şemsi'yi de getiririm. Çok istiyorum ikinizin arkadaş olmasını. Özel biri varsa sen de getir. Görelim enişteyi. <laughs>
Pardon Perihan'cığım. Efendim Karla. Buldun mu? Emin misin? Tamam, hemen geliyorum.
Buyurun, beni çağırtmışsınız Reknas Hanım.
Ali, benim için pek rahat değil şu sıralar. Kazım'ın Canan'a çocuktan bahsetmesi kötü oldu. Hem de çok kötü.
Kızın yaşıyor demiş o kadar. Canan bana sordu. İnkar ettim. Daha ne olabilir ki?
Canan'ı tanıyorum. Elimde büyüdü. Bu kadarıyla tatmin olmayacaktır. Bizden alamadığı cevabı başka kapılarda arayacaktır. Ali, git ve o kapıları kapat Ali.
Bana ayıracak bir 5 dakikan var mı Lami?
Ne demek? Buyurun tabii.
Sıkıldım ya. Herkesin suratından düşen bin parça. Başlarına talih kuşu konmuş farkında değiller.
Hangi açıdan?
Anlamazlıktan gelme. Şu ortaklık meselesini diyorum.
Yani Şakir Bey'in çekimser kalmak için sebepleri var tabii.
Şakir'in de Reknaz'ın da ne düşündüğünü ben çok iyi biliyorum. Eski besleme kalkıp şirkete ortak oluyor. Onu hazmedemiyorlar karı koca. Ticarette böyle saçma gurur olmaz. Para neredeyse peşinden gideceksin. Haksız mıyım?
Haklısınız tabii ama bunu bana değil, hisse sahiplerine söylemeniz lazım.
Sen de karın dolayısıyla ortağı sayılkında değil ama hepsinin kurtuluşu Canan'da.
Buradan sola dönecekmişiz.
Aynı kadın olduğuna eminsin değil mi?
Evet. Adı Gülsüm Toprak.
Gülsüm abla. Soyadını bilmiyordum.
Adına telefon kaydı yoktu. Senin doğumundan hemen sonra taşınmışlar. Sanki saklanır gibi. Neyse ki muhtar kadının bir akrabasını tanıyormuş da arayıp öğrendik. Burası.
Ya hatırlamazsa?
Umudunu kaybetme.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Gülsüm ebeyi arıyorduk. Burada mı oturuyor?
Evet, ben torunuyum.
Kendisiyle görüşebilir miyiz?
Muhtar konuşacaktı kendisiyle. Haberi vardı.
Bir dakika, anneanneme söyleyeyim. İçeri buyurun, anneannem sizi bekliyor.
Beni hatırladın mı Gülsüm abla? Ben Canan.
Aa evet. Muhtar aradı söyledi geleceğini. Muhtarla konuşunca düşündüm kimdi diye. Sonra hatırladım. Çok güzel bir kızdın. Seni o adamla görünce yazık dedim içimden. Yazık olmuş kıza. Bir de çocuğun ölü doğunca kadersizmiş dediydim.
Emin misin Gülsüm abla? Çocuğun ölü doğduğuna emin misin?
Bugün gibi aklımda. Zor bir doğum oldu. Tam geldi derken bir de baktım ki nefes almıyor zavallıcık.
İyi düşün. Belki de yanlış hatırlıyorsundur. Üzerinden çok uzun zaman geçti.
Keşke yanlışlık olsaydı. Ama dedim ya, dün gibi hatırımda. Kocan olacak o mendebur. Kazım mıydı adı?
Kazım.
Bak, adını bile unutmamışım. Bebek ölü doğunca belediyeyi aradı hemen. Kim bilir nereye gömeceklerdi. Baktım olacak gibi değil, aldım elinden bahtsızı. Kendi elimle tepedeki mezarlığa götürdüm.
Hiç olmazsa bir mezarı var.
Peki hangi mezarlıkta? Götürebilir misin bizi oraya?
Mezar sayılmaz pek. Küçücük, ağaç altı bir yer işte. Götürürüm tabii. Yakın buraya. Çam fidesi bile diktiydim başına.
Hemen şimdi gidebilir miyiz?
Elbette gideriz, elbette. Götüreyim ben sizi. Ah, İşte burası.
Bebeğim. Melek olmasını istemiştim ismini. Bir kez yüzünü görmedim. Cansız da olsa bedenine dokunamadım. Sadece öldü dediler. Öldü. Bebeğim. Bütün melekler seninle olsun. Teşekkür ederim Gülsüm abla. Sen olmasan bir mezarı bile olmayabilirdi.
Kim olsa aynı şeyi yapardı kız. Keşke elimden başka bir şey gelseydi.
Karla, sen Gülsüm Bey'i bir taksiye bindir. Ben biraz daha kalmak istiyorum. Teşekkür ederim.
Önemli değil yavrum. İnsanlık görevimi yaptım ben.
İntikamını almadan yasını tutmayacağım. Yemin ederim.
Müzayede için yeni farklı bir şeyler düşündün mü Renknaz? O muhteşem mücevheri Canan Hanım aldı. İyi oldu bence. Ne yalan söyleyeyim, hayırsever kadınmış. Değerinin kat kat üzerinde bir fiyat verdi. Şirketinizin prestiji de arttı bir yerde.
Evet ama sen de en az benim kadar bilirsin ki Karahan isminin prestiji bir tek mücevherle kıyaslanamayacak kadar büyüktür.
Aa, yok canım, beni yanlış anladın. Ben sadece müzayede için...
Sen hiç merak etme Seniyeciğim. Müzayede her zamanki gibi yine çok görkemli olacak.
<laughs> Buna şüphem yok Renknaz'cığım.
Tamam mı, hallettin mi?
Evet, aynen dediğim gibi oldu. O kadın Canan geldi buldu beni. Çocuğunun öldüğünü söyledim. Dediğinizi yaptım. Bir de isimsiz mezar gösterdim.
Tamam. Sağ olasın.
Müsaadenle Seniyeciğim. Efendim Ali.